Ekranlarınızdaki o büyülü dünyaların, o muhteşem karakterlerin nasıl yaratıldığını hiç merak ettiniz mi? İşte bugün o dijital perdenin arkasına birlikte bakıyoruz.
Yani en sevdiğiniz filmlerdeki o akıl almaz manzaralar, oyunlardaki o yaşayan şehirler, bunlar nasıl yapılıyor? Gelin bir avuç kodun nasıl olup da nefes kesici bir sanal gerçekliğe dönüştüğünü adım adım keşfedelim.
Ama her şeyden önce şu temel farkı bir netleştirelim. İki boyutlu ve üç boyutlu grafikler. 2D'ye yani iki boyutluyu dijital bir tuvale resim yapmak gibi düşünebilirsiniz. Her şey düz. 3D yani üç boyutluysa daha çok dijital heykeltıraşlığa benziyor. Ortada sanal bir kil var ve siz onu her açıdan şekillendiriyorsunuz.
Bugün izleyeceğimiz yolu bir dijital üretim bandı gibi hayal edebilirsiniz. Önce dünyamızı inşa edeceğiz, sonra ona gerçekçi bir görünüm kazandıracağız, ardından onu canlandıracağız ve en sonunda da ekranın arkasındaki bu büyünün sırrını tamamen çözeceğiz.
Ve işte üretim bandımızın ilk durağı dijital dünyayı inşa etmek. Her şeyin başladığı yer burası. Sanatçılar ve tasarımcılar göreceğiniz her şeyin temel şekillerini burada adeta bir heykeltıraş gibi yontuyor.
Bu ilk adıma modelleme diyoruz. Tam olarak sanal bir heykel yapmak gibi. Sanatçılar bomboş bir dijital uzayda nesnelere üç boyutlu formlarını veriyorlar.
Ve işin en ilginç kısmı da bu sanırım. Gördüğünüz en karmaşık, en detaylı karakterler veya nesneler bile temelde binlerce, hatta milyonlarca basit üçgenin bir araya gelmesiyle oluşan bir tel kafesten ibaret. Buna da poligonal ağ deniyor.
Tabii bu tel kafesleri oluşturmanın birden fazla yolu var. Sanatçılar bazen bir bina gibi kusursuz hatlar için kesin matematiksel denklemler kullanıyor. Bazen de bir karakterin yüzü gibi organik şekiller için çok daha akıcı, eğri tabanlı çizim araçlarını tercih ediyorlar.
Tamam, artık elimizde bir şekil var. Ama şu an için ruhsuz, renksiz bir tel yığınından farksız. İşte şimdi işin içine bilim giriyor ve o iskeleti ete kemiğe büründürüyoruz. Sihrin asıl yaşandığı yer burası.
Bu aşamaya render alma diyoruz ve bu aslında tam bir sanal fotoğraf çekimi. Bilgisayarınız bu noktada hem kameranın kendisi oluyor, hem ışıklandırmayı yapan set ekibi, hem de ışığın yüzeylerden nasıl yansıyacağını hesaplayan bir fizik profesörü. Hepsi bir arada.
Bir nesnenin gerçekçi görünmesi için bilgisayarın ışığı doğru taklit etmesi şart. Mesela parlak bir metalin üzerindeki keskin yansımaları düşünün ya da bir kumaşın mat dokusunu veya kapalı bir havada etrafı dolduran o genel yumuşak ışığı. İşte bunların hepsi tek tek hesaplanıyor.
Peki bu kadar çok hesaplama nasıl verimli bir şekilde yapılıyor? Render boru hattı dediğimiz dahiyane bir sistem sayesinde. Bilgisayar önce kameranın görüş alanı dışındaki her şeyi görmezden gelerek işe başlıyor. Sonra nesnenin ekranda hangi pikselleri kapladığını belirliyor, ardından başka nesnelerin arkasında kalarak görünmeyen kısımları da siliyor ve en son geriye kalan her bir pikselin rengini ve parlaklığını ışığa göre hesaplıyor. Bu adımlar süreci inanılmaz hızlandırıyor. En temel gölgelendirme tekniğiyle başlayalım. Bu teknikte her bir üçgen tek bir renge boyanıyor. Bu da nesnelere böyle köşeli, bloklu, hani o eski oyunlardaki gibi low poly dediğimiz retro bir hava katıyor. Daha gelişmiş teknikler ise yüzeyler arasındaki ışığı ortalamaya başlıyor. Böylece pürüzsüz, yuvarlak bir görünüm elde ediliyor. Hatta bazı teknikler var ki aslında dümdüz olan bir yüzeye sırf ışık ve gölge oyunlarıyla pürüzlü bir doku varmış gibi bir yanılsama ekleyebiliyor. İnanılmaz değil mi?
Gerçekçilik seviyesini belirleyen en kritik anlardan biri de bu. Yerel aydınlatma hızlıdır çünkü ışığın sadece nesnenin kendisini nasıl etkilediğini hesaplar. Ama küresel aydınlatma, işte o başka bir seviye. Işığın bir nesneden sekip diğer nesneleri nasıl aydınlattığını bile hesaba katar. Tıpkı kırmızı bir topun yanındaki beyaz duvarı hafifçe kırmızıya boyaması gibi.
Özellikle ışın izleme gibi teknikler bu işin zirvesi. Kameradan çıkan her bir ışık ışınının yolculuğunu kaynağına kadar geriye doğru takip ediyor. Bu yüzden hesaplaması çok uzun sürüyor ama karşılığında size fotoğraf kadar gerçekçi yansımalar ve gölgeler veriyor.
Peki tüm bu akıl almaz matematik işlemlerini kim yapıyor? Tabii ki bu işin süper kahramanı GPU, yani grafik işlem birimi. İçindeki binlerce özel çekirdek sayesinde bu karmaşık hesaplamaların hepsini aynı anda inanılmaz bir hızla yapabiliyor.
Harika! Artık çok güzel, çok gerçekçi görünen bir sahnemiz var. Ama hareketsiz duruyor. Şimdi üretim bandımızın son aşamasına, yani ona hayat verme kısmına geçiyoruz.
Tıpkı geleneksel film yapımında olduğu gibi animasyon süreci de genellikle bir planla başlar. Storyboard dediğimiz bu çizimler adeta animasyonun bir çizgi romanıdır ve tüm hikayeyi ve önemli sahneleri en başından özetler.
Ardından animatörler anahtar kareleri oluşturur. Bunlar hareketin en önemli anlarıdır. Mesela bir karakterin zıplamasını düşünün. Zıplamanın başlangıç pozu, havadaki en tepe noktası ve yere indiği an. İşte bunlar anahtar karelerdir. Ve şimdi sihirli kısım geliyor. Bilgisayar, animatörün belirlediği bu anahtar karelerin arasındaki boşlukları, yani tüm ara kareleri otomatik olarak kendisi üretiyor. In-betweening denilen bu sayesinde de ortaya akıcı, pürüzsüz bir hareket çıkıyor.
Tabii hareketin inandırıcı olması için de farklı yaklaşımlar var. Zıplayan bir top gibi cansız nesneler için fizik kuralları yani dinamik kullanılır ama yürüyen bir karakter gibi canlılar için iskelet ve eklem mekaniklerini taklit eden kinematik kullanılır.
Evet, dijital üretim bandımızın sonuna geldik. Gelin tüm bu süreci kısaca bir özetleyelim. Her şey şekli yaratmakla, yani modellemeyle başladı. Sonra ışık ve dokuyla ona gerçekçi bir görünüm kazandırdık, yani render aldık. Ve son olarak hareketle ona can verdik, yani animasyon yaptık. İşte bu üç adımlık süreç, gördüğünüz neredeyse tüm üç boyutlu grafiklerin temelini oluşturuyor. Bu teknoloji, eğlence dünyamızın ve hayal gücümüzün motoru. Ve bu da bizi şu büyüleyici soruyla baş başa bırakıyor. Teknoloji bu kadar güçlenip herkes için daha ulaşılabilir hale geldikçe, sadece hayallerimizde var olan daha ne gibi imkansız dünyaları inşa edip keşfedebileceğiz?